Arkadaşlar merhaba. Bir uygulama sayesinde para kazanmayı göstereceğim hemen. SELFİE CEKMECE. SELFİE çekmeceyi göstereyim hemen. Giriş yapıyorsunuz. Hemen giriş yapıp geliyorum. Kusura bakmayın. Evet, giriş yaptım arkadaşlar. Ee, ana ekran böyle oyun oynayarak, soru çözerek para kazanabileceksiniz. Sağ üstte yüz görev yazıyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Günde yüz görev yapıyorsunuz. yüz görevi nasıl yapacaksınız? yüz görev ne? Hatta görev ne? Görev dediği şey reklam izlemek. Yani günde yüz tane görev yaptıkta, yaptıkça e, paranızı alıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Ee, üye sayısı doksan dört bin üç yüz seksen sekiz. Bayağı bir üyeleri var arkadaşlar. Oyun oynayarak, soru çözerek para kazanabilirsiniz. Nasıl reklam izleyeceğiz? Soru çöz arkadaşlar bölümüne girelim. Ee, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Soruyu doğru bilmeniz gerek yok. Evet, soruyu okumadan tıklıyorum mesela. Doğru bildim. Evet, beş saniye sonra yeni soru gelecek diyor. Tıklıyorum mesela, yanlış bildim arkadaşlar. Mesela ee, böyle bir iki soru sorduktan sonra böyle bir buton geldi. Kazanmak için video reklam izlemek ister misiniz? Tabi evet'e basıyoruz. yirmi saniye boyunca bir reklam izliyoruz. Reklam geçsin, ben tekrardan size döneceğim. Evet arkadaşlar, reklam bitti. yirmi saniyelik reklam bitti. Kazanımı sağla diyoruz. Bu kadar. Arkadaşlar bu kadar. Ee, yüz görevden doksan dokuzunu tamamlamışsınız. Ama tek sorun şu arkadaşlar. Bütün görevler, yani bir görev yaptıktan sonra on dört dakika boyunca beklemeniz gerekiyor. Yani sebebi şu. yüz görevin yüzünü günde her gün yapsanız, bitirseniz, e, bitirseniz ay, ay sonunda toplam üç yüz veya da yüz elli civarı o para miktarı bir şey yapıyor. Yani bu büyük bir miktar arkadaşlar. Az bir şey değil. Bu sistemin şöyle bir şeyi de var. dört arkadaşla birlikte günde, e, her gün otuz görevi, yani otuz reklamı da izlerseniz eğer ayda yedi yüz T L'ye denk geliyor diyorlar. Yani bunu kendileri söylüyor arkadaşlar. Uygulama içerisinde de o yazıyı bulabilirsiniz. Şuradan, e, duyurular, sigorta, pardon şimdi bulamam ama sıkça sorular bölümüne bir baksak iyi olur. Aynen, ücretsiz yapıda yedi yüz T L nasıl kazanılabilir? Arkadaşlar bunun açıklaması zaten burada verilmiş. Uygulamayı indirerek buradan bir giriş yapın. Bir bakın arkadaşlar. Gerçekten eğer dört tane daha arkadaşınız varsa günde otuz tane görev yaparak ayda yedi yüz T L yaparsınız. Arkadaşlarınız da ister parayı bölüşün, ister de işçi mi tutuyorsunuz, artık size bak kalmış. on dört dakikada bir reklam izliyorsunuz. Günde yüz gö-, görev, ister günde yüz görevi de bitirin. İsterseniz de dörde ayrılıp günde otuz tane, e, her gün otuz tane görev bitirin. Yani kazancınız bin lira ile yüz lira arası bir değişim sağlıyor. Yani bunu hakikaten kendileri de söylüyor. Cüzdanımdaki para miktarı ne kadar ben hiç bakmadım ama a-, birkaç tane görev yaptım. O kadar çok yapmadım.
Sıfırlanıyor bu arada. Ha, bunu söylemedim. Ee, sıfırlanabiliyor. Ben bir kere yapmıştım. Sıfırlandı. Bakın kuruş bir, çok az bir kuruş bir şeyim var. Kazancım var. iki üç tane reklam izledim. Bu da dahil hatta. Az önce izledim. Ee, bu kadar yani. Ben çok yapmadım. Ee, bir iki üç kişi falan arıyorum yanıma. Arkadaş arıyorum. Her gün günde kırk elli tane çözeceğiz. Yani pardon, reklam izleyeceğiz. Kazancımızı da bölüşeceğiz. Eğer kazanç sağlamak isteyen varsa, yani hep beraber her gün görev reklam izleyip de beraber kazanç sağlarız diyen insanlar varsa, arkadaşlarımız varsa aramızdan, yorumların altına yazsın arkadaşlar. Ben bakarım zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.